Efe, sihirli bir sopan var. Ama çok sihirli bir sopa. Wow, süpermiş. Ama çok şaşıracaksın şimdi abi bu sihirli sopayı kullanınca. Sence öyle bir sopa mı bu? Dövüş sopası mı yoksa başka bir şey mi? Dur anneciğim dur. Dur anneciğim, abi sana baloncuk yapacak. Abisi bu baloncuk sopası. Aa, yanlış açtın. Dur ben bunu bir yapayım önce size. Bekle. Dur açacak şimdi anne. Heh. Aa, niye olmadı? Bozuk mu yoksa? Çok üzülürüm. Eyvah, bozuk çıktı. Dur bakalım. Heh, bak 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 açılıyor. İşte. Ta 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 tam. Çok büyük bir baloncuk çıkacak şimdi buradan. Emir bak abi ne yapacak? Wow! Süper! Emir! Aa.
Aa, bir de yapsana.
Ha? Ver ben yapayım, ver. Ver bakalım.
Aa, gözüme geldi, gözüm yandı.
Size baloncuklar yapayım.
Gözüm yandı ya.
Annem dikkat et. Emir istedi mi baloncuk? Çok istedi. O zaman bakın. Size baloncuklar yaptım. Abisi sen yapsana. Bir sürü yapıyorsun. Sen çok güzel yapıyorsun. Ben tutayım. Heh. Bak abi yapacak Emir. Aa. Efe kaç tane yer var değil mi? Bir daha dene bakalım anne.
Ağzıma girdim.
<laughs> Koy koy buraya koy. İçine koy onu. Evet.
Ağzıma girdi.
Aa, abi bıraktı bunu. Ben yapayım mı sana Emir? Bakalım. Tamam. Yapayım mı annem sana baloncuk? İstedin mi? Tamam o zaman yapalım. Aa, aa, bir sürü.
Bende niye daha çok oluyor?
Bak ben de yaptım. Efe sen de yap bakalım bir tane de. Bakalım sende daha mı fazla olacak? Heh. Tamam. Baksana Efe, sen gerçekten çok fazla baloncuk çıkarıyorsun. Emir sevdin mi annem?
Çünkü ben ıslık çalarak yapıyorum.
Nasıl yani? Aa, ben hiç öyle olduğunu bilemedim.
Öyle.
Artık kapatalım mı? Tamam. Kapatalım böyle. Baloncuk. Aa, kapandı mı bakalım? Heh. Bitti. Al bakalım Emir. Bitti. Sen açamazsın anneciğim.
Ben de tabletime geçeyim.
Aa.
Ay tüh, açılmıyor abisi, bu açılmıyor. Aa, sen aç bakalım. Efe.
Galiba sinirlendi.
Ay. Ay sinirlendi.
Çok kötü sinirlendi. Bebek sinirlenmişine gelişim.
Aa, tamam senin olsun ha. Ay. Ay çok sinirlendi. Efe çok sinirlendi Efe. Acaba biraz daha mı yapsan? Hadi al abisi biraz daha. Biraz içeride gidin oynayın hadi abisi. Tabletini bırak. Ha, ben kapatıyorum tabletini. Kapattım. Bütün parçaları tamamladım. Şimdi hepsini çıkar. Aa, bir tane parça yok orada. O nerede?
Benimki.
Nerede? Ha, bitirmedi mi daha boyamasını? Tamam hadi onun boyamasını da bitir. Sonra mükemmel bir yarışma yapacağız.
Tamam.
Yarışmada sana sadece 3...
Söyleme sakın.
Hayır, sana sadece 3 dakika vereceğim. Tamam mı? Eğer 3 dakikada bunların hepsini bu arada böyle çıkartacağız. Bütün parçaları çıkartacağız.
Ha, dur hepsini bir şey.
Tamam mı?
Aa,
Yerlerine bakmak yok. Bütün parçalarımız burada. Bir parça da orada. Bunları çıkartacağım. Sen 3 dakikada eğer bütün parçaları yerine koyarsan 10 TL vereceğim sana. Tamam mı? Anlaştık mı?
Emir'e yılbaşı hediyesi alırım.
Ne?
Emir'e yılbaşı hediyesi alırım ondan.
Emine yılbaşı hediyesi mi alacaksın annem? Tamam hadi onu da bitir, yerleştirelim, bir tamamlayalım. Sonra ben onları dağıtayım, karışık koyayım. Bakalım başarabileceğim mi? Bekliyorum seni, bitirmeni bekliyorum. Hadi hızlı boya onu. Simsiyaha mı boyuyorsun?
Hı hı.
Evet güzel oldu. Çünkü burada kırmızı nar çiçeği var. Simli kırmızımız var. Mavimiz var.
Aa benim kıyafet.
Lila, yeşil, mavi. Bir şey olmaz. Keşke sarı da yapsaydık ya. Ama neyse başka bir zamanda sarı yaparız, tamam mı?
Evet.
Hadi onu tamamla bitir bakalım, halledelim şu işi. Bakalım parayı kazanabileceğim mi kazanamayacağım mı? Merak ediyorum. <laughs> Hadi boya onu boya. Bitti mi annem?
Bitti.
Ver bakalım şimdi. Oyuna hazır mısın?
Hazırım ama bunun kuruması gerek.
Ay ha, bu ıslak mı daha?
Ha, ıslak.
Ha evet. Şimdi önce bir bitmiş halini koyalım bir buraya. Ben tamamen bir dizeyim.
Sen de bir şey yap.
Ne yapacaksın? Sürpriz mi?
Ha, sürpriz.
Tamam yap bakalım. Tamam Efe bunu bitirdim. Birazdan oyuna başlıyoruz. Bu hazır. Tamam mı? Ama biraz kuruması lazım. Ben bunu balkona koyayım anneciğim. Tamam bu balkonda dursun şurada bir. Kuruduğunda seni alacağız. Bekle bizi. Birazcık da ay ellerim hep nişasta oldu. Birazcık da saç kremi.
Evet.
Tamam. Efe'ye süper bir oyun hamuru hazırlayayım. Ay biraz gıcık gıcık oldu ya.
Au.
Efe! Gel bak sana ne yapıyorum. Neredesin?
Allah dikkat et. Allah.
Dikkat et. Anneciğim sana çok güzel bir hamur hazırlayayım dedim ama bir acayip oldu ya. Başka nişasta da yok. Ne yapacağız?
Aa.
Üzülme, <laughs> üzülme, şaka yaptım. Bak şimdi bunu biraz yoğuracağız. Aa, Emir niye bağırıyor öyle? Hı?
Emir atıyor.
Dur bakayım.
O da süt burgerini istiyor.
Emir sen de süt burger mi yiyorsun anne?
Evet.
Afiyet olsun. Bekle vallahi hazırlayacağım. Hiç merak etme, oluyor. Bağırma annem, çok ayıp.
Kadar çocuk film izlemeye gidiyorum.
Tamam ben hazırlayıp getireyim.
Bak.
Tamam sanki oluyor gibi.
Oldu mu?
Oo bak.
Aa, oldu gerçekten.
Biraz daha ama yoğurmak gerekiyor. Of çok güzel yumuşacık arkadaşlar.
Ver bakayım. Ver bakayım.
Bayıldım. Al bakalım.
Oldu mu?
Evet.
Aa, yumuş yumuş.
Bak. Değil mi? Efe'ye şimdi göstereceğim ama bak burada kalanlar var.
Bak bak, sen benim elimdekini göster. Şuraya bak. Slime gibi oldu.
Tamam bak burada da var daha. Onları da alalım.
Ver.
Ha, dur şöyle.
Efe müthiş oldu.
Şöyle elimizdekilerin hepsini alalım bir. Hı, ver bakalım onu da.
Harika oldu ya gerçekten.
Evet.
Heh.
Tamam. Efe var ya anneciğim bayılacaksın.
O.
Süper bir şey.
Az kalsın oha diyordum.
Oha denmez. Ayıp anneciğim. Al bakalım. Efe sakın kardeşine verme. Hadi süt burgerini ye annem.
Aşırı yumuşak.
Afiyet olsun. Ne anne?
Aşırı yumuşak.
Değil mi?
Evet.
Bakayım Efe.
Bak.
Evet. Emir bak abinin hamuruna.
Çok güzel.
Aa abi gidiyor. Koş abinin yanına. Koş sana da oynatsın. Bu elimde kalanları da mı eklesem Efe'ye versem ya?
Efe getir bakayım ben de.
Dur şunları da vereyim Efe'ye.
Getir getir.
Arkadaşlar biz bunu nasıl yaptık biliyor musunuz?
Ben bir de böyle çok yumuşak hissediyorum.
Efe bak biraz daha var elimde.
Ya bakar mısın? Bak bak şuna bak.
Alın şunu da.
Bak bak dur, slime gibi bak.
Şunu da alın. Evet.
Harika.
Hadi ver.
Biz bunu biraz mısır nişastası
Ya ben oynayayım biraz.
Ama elimden aldı.
ve biraz da saç kremiyle yaptık.
Ama elimden aldı.
Ben oynamak istiyorum.
Bakayım verin bakayım.
Ver şunu.
Ha, ben oynayayım lütfen.
Parçalamayın.
Ya bana ver ya birazcık.
Efe. Efe ver ver getir bakayım. Kaçtı bile Efe. Emir de peşinden.
<laughs> Ben de var gideyim.
Ne güzel. Sen de bari git. Yapacak bir şey yok. Mısır nişastası da burada bitmiş oldu. Emir, hadi renkleri öğrenelim anneciğim. Bak, bu ne renk? Kırmızı. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Kırmızı. Şimdi ne renk yapalım? Yeşil yapalım mı? Evet, yeşil. Green color, green color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Yeşil. Şimdi ne renk yapalım? Mor mu? Purple color, purple color, where are you? Here I am, here I am. How do you do?
Mor. Şimdi ne renk yapalım? Göster bakalım. Bunda mıyız? Kahverengi, brown. Brown color, brown color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Kahverengi. Şimdi ne renk yapalım? Göster bakalım. Ay pembe. Bakalım. Pink color, pink color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Pembe. Ay şimdi bakalım ne istedi Emir? Turuncu. Orange color, orange color. Söylemeyelim mi? İstemedim mi? Peki o zaman bunu da koyalım, turuncu. Bakalım şimdi ne renk istedi Emir? Aa, Emir bu sefer mavi rengi beğendi. Bakalım. Mavinin İngilizcesi nedir? Blue. Blue'yu koyalım. Sıra neydi? Son bir tane kaldı. O ne anneciğim? O da sarı. Yellow color, yellow. İstemiyor. Emir istemiyor.
Aynen mavi.
Emir istemiyor abisi. Şarkı söylemek istemiyor.
O zaman bulabilir miyim bunu?
Hayır. Son bir tanemiz kalmış. Ben sonuncu sanıyordum. Emir o ne renk? Ne renk anneciğim o? Siyah. Bakalım. Black color, black color. İstemiyor abisi.
Acaba Leon'u çeksem mi?
Ne?
Leon.
Bakalım son siyahı da koyduk. Kulemiz tamam.
Şimdi benim sıram mı?
8, 1, 7, 4, 6, 2, 3. Aa! Hepsi döküldü. Abisi hemen ona kulesini yapıyor yine. Alkış abiye, oley. Alkış, alkış, alkış.